Akif Beki, Karar Gazetesi. O kadar da uzun boylu değil. Uçan kuşa yerini, haddini bildiren iktidar, kendine gelince artık lafını bilmek zorunda dahi hissetmiyor. Yok böyle bir rahatlık, yok böyle bir salmışlık. Salgın, sel, deprem Allah'tan geldi. Kader, takdir böyleymiş. İktidar ne yapsın rahatlığı bu. Ekonomide lafını tartmadan konuşmalar mı? Enflasyon, pahalılık, yoksullaşma da hep dış güçlerden. Durmuyor din düşmanları. Şahlanmamızı çekemeyenler milletimize saldırıyor. Kuru ekmekle soğana, talim pahasına iktidar direnmesinde ne yapsın salmışlığı o da. Asrın yıkımı, asrın depremi olduğundan mı yaşandı? Değil. Asrın seli, eşi benzeri görülmemiş 100 yılın yağmuru yağdı da ondan mı? Yine değil. Asrın rahatlığı da öyle. Mazeretlerin sağlamlığından değil aslında. İnanacakların az olmayacağına duyulan haklı güvenden. Denenmiş, tecrübeyle sabit. Mazeret ne kadar gerçekçi değilse inananların varlığı da o kadar gerçek. Tarım ve Orman Bakanı'na başka hangi özgüven söyletir şunu? Tabii ki taşkın sel olmasın. 3 günde bu kadar yağış olsun elbette istemeyiz. 15 canımızı aldı ama toprak da suya kavuştu. Deprem yıkımında 50 bin can kaybedince sadece 15-17 kayıp ihmal edilebilir geliyor olmalı. 50 bin canın yanında lafı olmaz. Suyun toprağa kavuşmasının yanında büyütülecek tarafı yok. Üstünde durmaya değmezmiş gibi. İktidar ülkeyi el bebek gül bebek yönetirken sorunlar ya Allah'tan yahut dış güçlerden geliyorsa ne konuşuyor daha muhalefet? Dün sormuştum, valiye partizanlık yapma, Kızılay'a depremde çadır satma, AFAD'a afette hazırlıksız yakalanma, kendine enkazdan oy kurtarmaya çalışma demeyenler muhalefete salgında, selde, depremde siyaset yapma diyor. Fırıncıya ekmek çıkarma demekten farkı ne? Farkı bu düalist yaklaşım. İyilikler iktidardan, kötülükler başkalarından bilinecek. Kah gökte aranacak sorumlusu, kah yerde ama hep başkalarında bulunacak suç. Yerine göre şerde hayır ve hikmet görülecek fakat iktidara kusurun tozu kondurulmayacak. Bu sistemde hiç iş düşmeyeceğinden muhalefetle ihtiyaç fazlası kalıyor. Bakan bakanlığına dezenfektan sattığında dahi salgından dolayı siyaset yapma şartları oluşmuyor. Peki ne zaman muhalefet muhalefetliğini yapabilecek derseniz hiçbir zaman. Kapatsın gitsinler yani dükkanı. Ortada dolaşıp siyaset yaparak iktidara zorluk çıkarmanın alemi ne? Sürdürülebilir rahatlığın formülü, dildeki salmışlığın sırrı burada işte. Fakat bugün inananların bile mazeretlere o kadar da uzun boylu değil diyecek bir eşik var. Hiciv kitabım o kadar da uzun boylu değilden pasajlarla bitirelim öyleyse.
General Zemheri cevizden bastonuyla dayandı kapıya 1 Mart. Hazreti Mikail'in haçlı mevkidaşıdır. Aziz Michael komuta ediyor gök ordularına. Atlantis'te kıtlık kıyamet. Felakete bereket yağıyor kayıp kıtada. Bu nasıl bir fantazya baş melek? Burçlara gidiyor hep ahlar vahlar. Yerdeki kulak yasak, göktekine mi serbest muhalefet? Hangi abuzambak gördü bu fantasmayı? Hey gidi tahtı beşer, kirletti altını sandılar, salavat getir. Kahpe felekle kavgadan dönmedi mi daha bahtı beşer? Terhisten uzun boyludur asker. Tahliyeden mahkum, taburculuktan hasta uzundur. Taşkıran çiçeğinden dumanlı dağlar uzun boylu değil. Ne Kaf Dağı'nın burnu umudun Everest'inden. Hükümetten uzundur millet, hakimden mahkeme, katilden maktul. Savaş galipten, hikaye kahramandan uzundur. Ustabaşının menzili ırgatın kolundan uzun boylu değil. Ne de ağanın ay ışığı, marabanın yıldızından, yaşasınlar kahrolsundan uzak değil. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.